Denizli Cerrahi Hastanesi Beyin ve Sinir Cerrahisi Bölümünden Operatör Doktor Muhammet İbrahimoğlu Ege T V'ye konuştu.
Şimdi beyin kanaması, beynimizin, hani beyin kanamasından önce aslında kısaca şunu anlatayım ben size. Beynimizin yapısını bilmemiz gerekir.
Beyin kanaması ile ilgili bilgiler verdi. Operatör Doktor İbrahimoğlu beyin kanaması nedir sorusunu yanıtladı.
Beynimizi şöyle baktığımızda kafatasımız var, dışında cilt var, cilt altında kemik var, kemiğin altında bir zar var, epidural zar dediğimiz kocaman bir zar var, dura mater. Onun altında da bir dura mater, arachnoid mater, sonra beyin. Yani bu katmanları neden saydım? Çünkü beyin kanamaları bu katmanlara göre sınıflandırılır. Yani mesela epidural kanama diyoruz. Epidural kanama daha çok en sık görülen kanama tipidir. Daha çok travmada görülür. Düşmeyle, kalkmayla, kafayı vurmayla, yüksekten düşmeyle, bu tarz şeylerle daha çok epidural kanama görülür. Onun dışında subdural kanama dediğimiz kanama var. Subdural da gene aynı şekilde travmaya bağlıdır. Ama bunun yanında da bazen anevrizma kanamasına bağlı da görülebilir. Ya da kumadin kullanımı, bazı ilaçlar, kan sulandırıcı ilaç kullanımına bağlı da beyin kanaması, subdural kanamalar görülebilir. İntraserebral kanama var. İntraserebral kanama yani beynin içindeki kanamadır. En zarın altında, araknoid zarın altında beynin dokusunun içindeki kanamadır. Bu da nedir? Bu da daha çok tansiyona bağlı. En çok tansiyona bağlı görülür ama bunun da travmaya bağlı da olabilir ama en çok tansiyona bağlı ve e, kumadin kullanımına bağlı, bazı kronik ilaç e, kullanımına bağlı, hastalıklara bağlı gelişebilir. E, tansiyon tabii bunun en önemli şeyleridir. En son kanama da anevrizma kanamasıdır. Anevrizma kanaması da çok baloncuk kanaması diyoruz. Bu en tehlikelisidir, en ölümcülüdür. E, bunun da tek tedavisi var, o da cerrahi. E, o kanayan damarı durdurmak, kliplemek.
Operatör Doktor İbrahimoğlu beyin kanaması nedenlerini ve belirtilerini sıraladı. Beyin kanaması her yaşta görülebilir dedi.
Çocuklarda da var, orta yaşlılarda da var, yaşlılarda da var. Çocuklarda daha çok travma, düşme, kalkma, epidural kanama bunlarda daha çok sık görülür. Orta yaşlılarda daha çok böyle intraserebral kanama dediğimiz, daha çok tansiyona bağlı, şekere bağlı, bazı kronik hastalıklara bağlı da kanama gelişebiliyor. Ya da kafayı vurmaya bağlı, Alzheimer e, hastalıklarına bağlı, e, onlar yürüyüş bozukluğu olur, düşer, kafasını vurur, hatırlamaz. Bu tarz kanamalar daha çok yaşlılarda görünür. Kronik hastalığı olanlarda, sürekli ilaç kullanan hastalarda görülür. En son kanama dediğimiz hani anevrizma kanaması da bu her insanda görülür, her yaşta görülebilir. Ama en çok orta yaşta görülür. Neden? Orta yaş dediğimiz tansiyon, mesela tansiyona bağlı olur en çok. Ya da damar yapısı bozukluğuna bağlı olur. Onlar da çoğu, çoğu zaten çok çocukluktan beri damar e, problemi varsa, doğuştan bir damar hastalığı varsa onlarda da damarın zayıf olduğu yerden e, böyle baloncuk oluşur. Yavaş yavaş en sonunda patlar. O da orta yaşına kadar, orta yaşta daha sık görülür. Ama yaşlılarda da görülebilir. Bu tarz beyin kanamaları genelde e, kadınlarda daha sık görülür. En önemli şey burada aslında tansiyon.
İbrahimoğlu beyin kanamasında tanı ve tedavi yöntemlerini de anlattı. Hastalara uyarı ve önerilerde bulundu.
Beyin kanamalarında öncelikle e, bazı kanamalar var. Mesela sadece istirahatle geçer. İstirahat ettiririz. İlaç veririz. Medikal tedavi, yani ilaçla düzelir. Küçük kanamalar genelde bu tarz şeyler düzelir.
Ama travmaya bağlı bir epidural kanama, yani kemiğin kırıldığı, mesela kemik kırılmış, e, kemiğin altındaki damara baskı yapmış, damarı yırtmış, buna bağlı epidural kanama geliştiğinde bunu mutlaka e, çok hızlı ilerliyor, çok çabuk hastayı e, kaybedebiliyoruz. O yüzden bu tarz şeylere daha dikkatli olmak için hastayı yatırıyoruz. Hastayı yatırıp tomografisini çektiriyoruz. Tomografi sonucunda e, gerçekten ameliyat olması gerekiyorsa çok hızlı bir şekilde ameliyatını yapıyoruz. Anevrizma kanamaları da e, çok ölümcüldür, mortalitesi yüksektir. Günümüzde çok fazladır. Özellikle bu aylarda gerçekten mesela ben tecrübe ettim. Hep böyle Mayıs, e, Tem-, Mayıs, Haziran, Temmuz bu aylarda, Ağustos aylarında çok fazla var. Ya tansiyonu vardır, ya ritim bozukluğu vardır, ya e, bir kalp problemi vardır. E, düzensiz ilaç kullanım, düzensiz bir gün kullanıyordur, iki gün kullanmıyordur. Ondan dolayı bu tarz kanamalara ve bu tarz baş ağrısı olan, bu tarz e, tansiyonu olan hastalara tabii ki önerimiz daha dikkatli olunmalı ve tansiyonu kontrol altına alınmalı.